Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde, Akif, Şevval'i baskı altında tutmaya devam etse de, Şevval, etrafına kötülük saçmaya devam edecek. Sado ile ilgili gerçekler ortaya çıkarken, herkes Şevval'in ne kadar tehlikeli biri olduğunu bir kez daha görecek. Akif ve Şevval'in tehlikeli işbirliği devam edecek. Ahmet'in ölümündeki gizem bir müddet daha sır olarak kalacak. Ömer ve Süsen barışırken, Lidya'nın Ömer'e ilgisi giderek artacak. Süsen ve Lidya arasında, Ömer savaşı başlayacak. Süsen, yersiz kıskançlıkları yüzünden, Ömer ile tekrar ayrılma noktasına gelecek. Asiye, Doruk'un yokluğuna alışmaya çalışırken, Yasmin Mahir'in dikkatini çekmek için elinden geleni yapacak. Ayla, Elif'in annesinin ölümünün ortaya çıkmaması için uğraşırken, Berk, annesinin ve Aybüke'nin sakladığı gerçeklere bir adım daha yaklaşacak. Yurt dışına gitmeye karar veren Berk'i, Aybüke bildiklerini anlatacağını söyleyerek gitmekten vazgeçirecek. Farkında olmadan Oğulcan'a giderek bağlanan Elif, Oğulcan'a karşı olan duygularını daha fazla saklayamayacak. Orhan annesinin yeni oyunlarıyla karşı karşıya kalacak. Kardeşlerim dizisi tahmin ve analiz videomuz şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek, hoşça kalın.